Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulihil kerim. Muğnil Muhtaç 55. sayfa. Ve sünenuhu, abdestin sünnetleri. Es-sivaku, birincisi misvaktır. Ardan böyle uzunlamasına. Bikulli haşinin, her böyle sökücü olan, sert olan onlarla ağzı misvaklamak sünnettir. Bu misvak ağacındaki ise daha faydalı, daha sünnettir. La asbu'ihi, ama kendi parmaklarıyla, parmaklar da serttir. Ama parmaklarla misvak yapmak sünnet değildir. Fil asah, asah görüşe göre. Demek ki sökücü, sert olan ağaçlardan veyahut da diş fırçalarından, eğer necis olan şeylerden yapılmamışsa, sert ise onlarla diş temizliği sünnettir. Ve yusennu, o misvak sünnet oluyor li salati, namaz için. Başka, yani namaza kalkarken o güzel ağızla, temiz bir ağızla Allah'ın huzuruna çıkmak sünnettir. Bu şekilde ağzını misvaklayıp, temizleyip veyahut da başka bir tabirle temizleyip bu şekilde namaza durması sünnettir. Ve tegayyürül femi, ve tegayyürü bozulması, el femi ağız. Yani suskunluktan veyahut da buna benzer şeylerden dolayı ağzın tadı bozulduğu zaman ağzı yıkamak sünnettir. Veyahut da misvak yapmak sünnettir. Ve la yükrehu, mekruh olmuyor illa ancak mekruh oluyor lissaimi, saim için, yani oruç tutan için mekruh oluyor. O da ba'de zevali, bir şartı bir sıfatı daha vardır. Ba'de zevali, zeval vaktinden sonra oruçlu bir kişi misvak kullanması veyahut da ağzını temizlemesi, diş fırçasıyla buna benzer şeylerle temizlemesi mekruhtur. Yani öğle namazından sonra diyelim. Ve tesmiyetu, bir de besmeleyi çekmek sünnettir abdest esnasında. Evvelehu, bir de bir sıfatı daha vardır. Yani abdestin başında tesmiye çekmek. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip abdese başlamak sünnettir. Fe in tereke, in şartiyedir. Fe in tereke, eğer terk ederse, fe fi etnaihi, hi o abdese racidir. O abdestin esnasında o zaman auzu besmeleyi çeker. Diyelim ellerini yıkarken unuttu, ağzına su verirken o da burnuna su verirken o esnada aklına geldi. O zaman da auzu besmeleyi çekebilir. O şekilde başlayabilir.
Ve gaslu keffeyhi, bir sünnet daha vardır. Nedir? Gaslu yıkaması keffeyhi. İki keflerini yani ellerini, avuçlarını yıkaması, el bu bilekten onları yıkaması nedir? Sünnettir. Fe in eğer lem yeteyakkan, yani yakın sahibi olmazsa, yakın yani kesin bir bilgi sahibi olmazsa, tuhrehuma uhuma o iki ele gidiyor. O iki elinin temiz olması hakkında tam bir bilgiye sahip olmazsa, yakın olmazsa o zaman kurihe cevabı geldi. O kurihe o zaman mekruh oluyor. Gamsuhuma o iki elini batırması mekruh oluyor. Nereye? Fil inai, bir kabın içine batırması mekruh oluyor. Kable ne zaman? Kable gaslihima, o iki elini yıkamadan önce. Demek ki bir kab varsa elinin temiz olduğu hakkında yakın sahibi değil ise o kaba ellerini yıkamadan önce daldırması veyahut da kaptan o şekilde abdest, o elleriyle abdest alması veyahut da başka bir şekilde yapması caiz değildir. Evet. Mekruhtur yani. Vel madmadatu, bir diğer sünnette madmada yani ağzına su verip çalkalamak. Vel istinşaku, bir de burnuna suyu çekip temizlemek. Bu da sünnetlerdendir. Farz değildir yani. Vel asharu, ama ashar olan görüşe göre enne faslahuma efdalu. Faslahuma o mazmaza ile yani ağzına su vermek ile burnuna su vermeyi ayırmak. Efdalu daha fazilettir. Ya bu nasıl olur? Mesela diyelim ki ağzına su verir ayrı ama bir de burnuna su verir ayrı. O avuçla aldığı zaman ağzına verir, sonra ayırır arasını, diğer avuçla alır, burnuna ayrı verir. Böyle daha faziletlidir. Demek ki şeyde oluyor yani faziletlidir. Efdalu daha faziletlidir dediğine göre diğeri de oluyor. Demek ki ağzına suyu alıp hem ağzına hem burnuna ikisine beraber vermek de caizdir. Ama en afdalı ayrı yapmaktır. Thümmel asahu, bundan sonra daha asahi. Daha asahi yani yetemadmadu, mazmaza yapar yani ağzına boğazına verip çalkalar bir gurfetin bir avuçla selasen ama üç defa. Şimdi o mesela fasıldır, ayrıdır. Bir kere ağzına verdi bir, iki kere ağzına verdi iki, üçüncüde bu defa üç kere de burnuna ayrı ayrı avuçlarla. Bir de bunun diğer bundan sonraki en asahi nedir?
Ağzına bi gurfetin bir avuçla selasen ama üç defa. Şimdi avucumuza bir suyu aldık ama üç defa o aynı avuçla üç defa ağzımıza verdik, mazmaza yaptık. Thümme yestenşiku. Sonra burnuna su verdi bir uhra ama. O önceki avucuyla değil. O avuçla üç kere ağzına verdi. Yeni bir avuçla suyu aldı. Bu defa onunla burnuna verdi. Ama bunu da selasen üç defa. Bir avuçla üç defa. Evet. Ve yubaliğu bir de mübalağa yapar. Fihima her ikisinde hem boğazına su verirken mümkün derece boğazının her tarafına çalkalar, boğazının aşağısına kadar inebileceği kadar oradaki mikrop veyahut da işte tozdur veyahut da buna benzer yemek kırıntılarıdır. O güzel ağzını en güzel şekilde çalkalaması, burnuna da aynı şekilde en güzel şekilde çekip temizlemesi sünnettir. Ama gayrı saimi bunu yaparken de bir istisna yaptı. Oruçlu olanın dışındakinin böyle yapması, mübalağa yapması sünnettir. Eğer oruçluysa ağzını çalkalamaz fazla. Burnuna fazla çalkalamaz çünkü o suyun kaçma ihtimali vardır. Kultu İmam-ı Nevevi diyor ki ben diyorum ki onun fetvasına göre el asharu en ashar olan tafsilul cem'i bi selâsi gurefin. Tafsilu ayırmaktır el cem'i. Yani hepsinin arasını ayırmaktır. Bi selâsi gurefin üç avuç ile. İmam Nevevi de bunu diyor yani. Hepsinin arasını üçer avuçla ayırmak daha faziletlidir dedi. O zaman üç avuçla ayırmak nasıl olur? Birinci avuç ağız, ikinci ağız, üçüncü. Sonra birinci burun, ikinci burun, üçüncü avuçla burunu. Diğeri nasıldı peki? En faziletli. O ikisinin arasını ayırmaktı. Bu ise hepsinin arasını ayırmak daha aftaldır. Yetemadmadu min kullin her birisiyle mazmaza yapar. Üç taneden her birisiyle. Thümme yestenşik. Sonra ne yapar? Burnunu istinşak yapar. Burnunu çeker. Vallahu alem. Allah daha iyi bilir. Hulasa bugünkü çeşmeler veyahut da işte suyun farklı olması daha farklıdır. İllen yani adam normal çeşmeyle zaten kolunu verip yıkayabiliyor. Veyahut da avucunu o şekilde farklı alıp çalkalayabiliyor. İllen yani bunu yerine getirmek için üç kere alıp böyle koluna dökmek değildir. Su zaten akıyorsa önüne verdiği zaman o kolu komple temizleniyor. Ama bu normal kabdan alınan bir abdestte buna riayet etmek daha aftaldır. Ve teslithul gasli Bir de bir sünnet, abdestin bir sünneti daha teslisul gasl, yani yıkamaları üçlemek. Vel meshi, bir de meshi de. Yani diyelim ki her bir kolumuzu yıkarken üç kere, yüzümüzü yıkarken üç kere, başımızı meshederken aynı şekilde üç kere, kulakların iç ve dış kısmı yine meshi yaparken üç kere. Bunda sünnettir. Ve ya'huzu şaku bil yakini. Ve ya'huzu tutar eşşaku, o şüphe eden birisi. Diyelim ki iki kere mi yaptım, üç kere mi yaptım? Bil yakin, yakin bilgiyle. Yani hangisi kesin bilgi hangisi ise ona göre amel eder, şüpheyi bırakır. Ve meshu kulli re'si. Bir de başının hepsini meshetmek, bu da sünnettir. Normal bir kılı, bir kısmı, üçte birisi, daha az bir kısmı, bir kılı da bir rivayete göre normal ıslanırsa yani yeterdir. Parmak elini sadece tutup vursa o elinin yerleri, parmaklarının yeri dahi yeterliyken sünnet olan ise hepsini yıkamaktır. Thumma uzuneyhi, sonra kulaklarını yıkamak da sünnettir. Fe in asura, eğer zor olursa raf'ul imameti, tabi kulakları yıkarken küçük serçe parmağını içine, etrafını da dış kısmını da bu büyük parmağı da etrafını gezindirerek dış kısmını da aynı şekilde yıkamak, yani güzelce yıkamak, bu çıkıntı yerlerini de güzelce yıkamak sünnettir. Fe in asura raf'ul imameti, fe in asura eğer zor olursa raf'ul imameti, bu imametini yani sarığı veyahut da başındaki şeyi kaldırmak eğer zor olursa, asura zor olursa raf'ul imameti, o imameti kaldırmak, kemmele bil meshi aleyha. O zaman ne yapar? O mesih ile onun üzerini tamamlar yani. Alır o mesihi sarığın üstüne yapar. Daha çıkarılması zorsa o zahmete girmez. Ve tahlilu lahyeti, bir de bu sakalı ovmak, ama bir sıfatı da var, el keffeti. Yani böyle gür olan, sık olan sakalı da ovmak sünnettir. Ve asabi'ihi, bir de yani elinin veyahut da ayaklarının parmaklarının arasını, onları da ovmak sünnettir. Orada mikrop, kir kalmaması için. Ve takdimul yumna, bir de sağı öne almak, bu da sünnettir. Yani önce sağ kolu sonra sol. Önce sağ ayak sonra böyle sürekli önce sağı yıkamak da sünnettir. Ve italetu gurretihi, bir de Yani bu yüz kısmını anlatmıştık ya, onu uzatabildiği kadar uzatmak da sünnettir. Evet, belli yerleri söylemiştik ama uzatabiliyorsa o yüzünü ne kadar fazla uzatırsa yukarıda aşağıda, bu da sünnettir. Ve tahcilihi, bir de tahcil. Bu tahcil de el ve ayak bilekleridir. Onları yıkamakta o da sünnettir. Evet. Vel muvalatu, bir de muvalat. Muvalat da peş peşe. Ve evcebehel kadim, ama bunu kadim görüş vacip kılmış. Muvalat da vaciptir demiş peş peşe, yani ara vermeden. Tabi bu örfe göre belirlenir. Diyelim ki normal işte bir sağına baktı, soluna baktı, bir kelime konuştu veyahut da bir şeye baktı. O ard ardayı halal getirmiyor. Ama örfe göre uzun bir süre geçmiş de o zaman peş peşe olmamış olur. Yani fazla ara vermeden abdestine bir ibadet gibi başlayıp o ihlasla, o sükunetle şeyini bitirmesi, peş peşe yıkayıp abdestini bitirmesidir. Ve terkul istianeti, bir de yardımı terk etmek de sünnettir. Bu nasıl olur? Birisi gelip işte abdest suyunu döküyor, ayaklarına döküyor, ağzını çalkalarken. Bu yardımı terk etmek, abdest bir ibadettir. Dolayısıyla o ibadeti kendisi yapması sünnettir. Tabi bunun yanında yaşlıdır veyahut da zorluğu vardır, bir mazereti vardır. O istisna. Onun dışında bilerek böyle abdest suyunu döktürmek rahatlık için bunu terk etmek sünnettir. Ve naftı, bir de naft terk etmek, yani oraya atıf yapıyor. Ve terkun naftı, yani nafta bu suyu böyle üzerine böyle sıçratmak, serpmek, onu da yüzüne bir çarpıyor, etrafına kendisi her tarafı böyle dağıtıyor, sıçratıyor. O da terk etmek, onu terk etmek de sünnettir. Ve keza tenşifu fil esah. Esah görüşe göre tenşifi de terk etmek sünnettir. Tenşif de uzuvlarını kurutmaktır. Şafii mezhebine göre o kurutmayı terk etmek sünnettir. Başka mezheplerin farklı görüşleri vardır. Ve yakulu ba'dahu. Abdest aldıktan sonra şöyle der. Yani şöyle demesi de sünnettir. Eşhedü en la ilahe. Ben şehadet ediyorum ki ilah yoktur illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Vahdehu. O vahdehudur. La şerike lehu. Onun bir şeriki, ortağı, yardımcısı yoktur.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun bir kuludur, ona ibadet edendir ve onun Resulü, elçisidir. Allahümme ey Allah'ım senden istiyorum. İc'alni beni kıl, beni yap. Minet tevvabine, tevvabin çokça tövbe eden. Hatalarını, günahlarını hemen fark edip çok da o günahlardan, hatalarından vazgeçen, bir daha onları tekrar etmeyenlerden kıl beni. Vec'alni amin. Vec'alni beni kıl minel mutatahhirin. Çokça temizlenen, temizliğe riayet eden kullarından et. Bu da neyle olur? Abdestten olur, gusülle. Subhaneke Allahümme. Seni tesbih ediyorum ey Allah'ım. Ve bihamdike hamdın ile seni tesbih ediyorum ey Allah'ım. Eşhedü en la ilahe illa ente. Ben şehadet ediyorum ki senden başka ilah yoktur ancak sen varsın. Yani kanun, hüküm icra eden, idare eden, yöneten, haram halalları belirleyen ancak sensin. Estağfiruke, ben senden istiğfar ediyorum ve etubu ileyke, sana tövbe ediyorum. Evet, böyle dua etmesi sünnettir. Ve hazaftu ne diyor? Ben hasfettim, yani düşürdüm. Dua el a'dai, bu uzuvların duasını terk ettim, hasfettim. Niçin iz? Çünkü sebebi budur. La asla lehu. Onların aslı yoktur. Hani ama dua yapılırsa da bir zararı da yok. Şahıs olarak dua edilebilir. Ya Rabbi işte ayaklarını yıkarken sırat-ı müstakimde ayaklarımı sabit kıl. İslam yolunda ayaklarımı sabit kıl. Ya Rabbi işte yüzünü yıkarken gözlerimi haramlardan koru. Ya Rabbi ellerimi kötülük yapmaktan koru. Buna benzer böyle yapılan dualar vardır diyor. Ben onları sünnet olarak zikretmedim. Çünkü onların aslı yoktur. Yani hadise dayanmıyorlar. Onun için zikretmedim diyor. Evet. Bab-ı Meshul Huf'ta kalalım.